Şunu bir daha kaldırayım ya. Hani işini yapan arkadaşlardan özür himayesinde ay pardon yanlışlıkla yaptım falan der, götü kurtarırım diye düşündüm ama. Şuradan bir yerden mi gireceğim acaba? Burada böyle bir şey de yok. Kaldım lan burada. Şuraya mı gideceğim? Şuraya gireceğim lan. Burada ne var? Ha siktir. Ya öldür ya öldür. Puh! Amına koyayım öldür. Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Outlast'ın 9 mu 10 mu o bölümüne hoş geldiniz. Şimdi en son burada bıraktıydık bunu. Ben bölümleri bir günde çekiyorum. Ne oluyor lan, bir şey oluyor. Ben bölümleri bir günde çekiyorum ki bir an önce bitsin gitsin ama haftalık atıyorum. Şurada oturup biraz dinlenemiyor muyum ya? Böyle çok yoruldum artık ben. Ama haftalık atıyorum şeye çünkü sürekli çekemem yani, işim gücüm var. O ne? Kilitli. Şimdi hastane içinde olduğumuz zaman sıkıntı olmuyor pek. Yani en fazla karşımıza ayı olay çıkıyor ya da Walrider falan üstümüze zıplıyor, bir şeyler oluyor. Ama buradayken, yani dışarıdayken daha kötü, daha berbat. Çünkü ne çıkacağı hiçbir şekilde hiçbir fikrim olmuyor dışarıdayken. Şuna baksana, ağaca mı tırmanacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Garip garip her tarafta da bir şeyler var. Çok korkuyorum oğlum, çok korkuyorum ben. Şuna bak, bir türlü çıkamıyorum, sürekli aşağı iniyorum ben ya. Ben niye sürekli aşağı iniyorum? Bu amına kodumun oyunu niye bitmiyor ya? Bir bit lan. Hala gidiyorum bak. Bir şey zıplamayacak değil mi üstüme? Ben korkuyorum böyle yerlerde, çok korkuyorum çünkü. Bir anda üstüme zıplıyor, bir şey oluyor. Korkuyorum yani. Zıplamayın lan artık üstüme. Bir şey geliyor gene, dur. Konuşuyor gene, birileri konuşuyor. Aa şuradan mı birisi var? Senin ben amına koyayım. Orospu çocuğu, sapık orospu çocuğu. Ne bakacağım ben burada? Ben gene kaçamadım. Bu ne? Kırıcıyı durdur. Yönetici bloğundan kaç diyor. Kırıcıyı durdurmak için. Görevim bu değil ki oğlum benim. Ne oldu? Bir bok yedim gene ben ama. Ananı sikeyim, bir şeyler oluyor.
Ben yine birilerinin yaptığı işleri bozdum herhalde. Beni sikmeye gelecekler şimdi. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Ben anlamadım ki. Karanlık, görmüyorum hiçbir şey. Burada bir şey yok. Şurada yukarı çıkmalık bir şey mi var? Yani eğer burada yukarı çıkmalık bir şey varsa ve ben şu an çıkmıyorsam sonradan döndüğümde çok üzüleceğim. Şura açılıyor mu ya? Hayvan ol hayvan. Çok çok fazla çekmeyeceğim burayı bu. Burası sakat biraz. Ya burada üstten bir yerden gideceğiz herhalde. Bu ne? Burada bir şey var ama. Saklanmak için. Ben gene bir şey kaçırıyorum değil mi? Burada saklanmak için filan diyor. Buraya girmeyecektim herhalde ben. Görev ne? Yönetici bloğundan kaç diyor hala. Şöyle bir bakayım. Burada bir şey mi kaçırıyorum ben? Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Şunu bir daha kaldırayım ya. Hani işini yapan arkadaşlardan özür himayesinde ay pardon yanlışlıkla yaptım filan der, götü kurtarırım diye düşündüm ama. Yok aga yok, çıkılmıyor burada. Burası değil herhalde ya. Çık buradan. Bura değil, bura değil. Şurada yukarı yukarı çıkılacak bir şey var mı? Alttan eğilmelik bir şey var mı? Yok. Buradan değil arkadaşlar. Artık eminim buradan olmadığına. Gene çıkıyoruz dışarı. İçeride olaydık iyiydi ama. Ay ay. Kesin birileri gelecek gene buraya. Da ben burada ne yapacağım ki? Usta ben ne yapabilirim acaba burada? Başka bir şey yok. Başka bir yol yok. Yordam yok. Ben anlamadım ki ne yapacağım lan? Bakıyorum. Burada bir şey yok. Koş bakayım. Şuralarda iyice bir bakalım ya. Burada bir şey kaçırıyorum herhalde ben gene. Şuna zıplanmıyor. Burada bir şey yok. Şurada. Burada bir şey yok. Koş bakayım. Bu geri zekalının kapısı açılmıyor. Burada. Yok yok, dışarı gideceğiz. Herhalde biz geri döneceğiz ya. Aynı yere geri döneceğiz. Orada bir yerde bir şeyler açıldı herhalde gene. Hep öyle oluyor çünkü. Ben ne zaman böyle bir yere geliyorum, tak diye bir şey arkamdan açılıyor. Ben anlamadım ki. Ben zaten buradan geldim. Demek ki burada bir yer açıldı. Bakayım. Burada bir yer yok. Şura açılmamış. Dayı ben nereye gideceğim ya? Sen bana bir söylesen mi acaba? Burada zıplayacak bir yer mi var? Yok. Kimse bana yardımcı olmuyor ama. Şuralara gidilmiyor. Tahminen buralara da gidilmeyecek.
Ben o zaman bu tarafa doğru gideceğim herhalde. Çünkü benim ağzıma tükürmeleri lazım illa. Burada bir şey yok. Şöyle. Koşa koşa gidiyorum çünkü. Buralarda hep elektrik var burada. Ben değersem ölerim herhalde. Şuna bak, her taraf elektrik dolu burada. Da ben nasıl geçeceğim ki o zaman buradan? Aç. Oha, elektrik çarptı amına koyayım. Bura bayağı korunuyor o zaman. Ben ne yapacağım lan burada? Şuradan bir yerden mi gireceğim acaba? Burada böyle bir şey de yok. Kaldım lan burada. Şuraya mı gideceğim? Oğlum ben zaten buradan geldim. Kaç dakika oldu? 7 dakika olmuş daha. Ben anlamadım arkadaşlar. Ben burada ne bok yiyeceğim anlamadım. Ben o yüzden bunu kapatıyorum şimdi. Şuradan mı gideceğim? Dur bakayım. Buldum mu lan? Burada ne var? Burada bir bok yok. Demek ki buradan gitmiyoruz. O zaman şuraya bakalım. Buranın kapı da kapalı. Şurada bir şey buldum. J'de. Çok güzel moral veriyor. Amına kodum oyunu. Çok güzel moral veriyor bana. Pili değiştirmek için R tuşuna bas. Bassam ne olacak oğlum? Bütün pilleri orada harcadım gezerken zaten. Ben anlamadım ki ne yapacağımı. Şimdi bak. Şuraya bakıyorum. Burada elektriği mi kapatacağız? Bak buraya gidecek hiçbir şey yok. Ben dokunduğum zaman buraya ölüyorum zaten. Burada gidecek bir yer yok.
Şu var. Ona da dokunulmuyor zaten. Şu var. Buna da dokunulmuyor. Bak elektrik çarpıyor arada bir bana. Sikeceğim böyle oyunu şimdi. Sonuç olarak buradan gidilmiyor. Şuradan zaten geldim ben. Acaba yine oraya mı gideceğim ki? Anlamadım ki oğlum ya. Ne yapacağım ben burada? Of. Sıkıldım ha. Koş. Belki şurada bir şey açılmıştır diye gidiyorum şu an yine. Koşuyorum ama inşallah karşıma bir şey çıkmaz. Allah. Aha. Buradaki angut. Lan oğlum bir dur, bir bırak kapıyı. Ne kapı sevdasıymış. Buradaki angut ölmüş bu arada. Lan bu gene mi? Olay ne ben anlamadım birader ya. Bu ne ya? Ben bunu az önce şey yapmadım mı zaten? Durdurmadım mı? Durdurdum. Ananı sikeyim. Aa! Aa! Lan deliye bak, deliye deliye. Senin gözünü sikeyim sen. Sen aa beni boğdu. Hayvan oğlu hayvan boğdu beni. Of. Oh. Anam. Kanka ben senden hiçbir şey paylaşmak istemiyorum. Beni sal git artık. Hakikaten sen benden bir uğraşma, bir git ya. Sal beni ya. Sen beni kovalamaya devam... Aa diyor, beni de kovalamaya devam ediyor bu manyak. Bu manyak beni kovalamaya devam ediyor. Ben ne yapacağım ki? Ben nereye gideceğim? Bu hala beni kovalıyor. Zaten kaçacak hiçbir yer bulamıyordum. Artık hiçbir şekilde bulamayacağım. Allah kahretmesin böyle oyunu ya. Ananı sikeyim, vuruyor bana. Bir sal beni. Nereden gideceğim? Buradan gidemiyorum. Şuradan gidiyorum. Beni kovalıyor herhalde hayvan. Amına kodumun. Puh. Lan açıyormuş, kapıyı açıyormuş bu. Manyak kapıyı açtı. Geliyor Angut. Lan bunu durdurmuşuz zaten. Ah, vurma. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Burası açılmıyor herhalde. Bura hala açılmıyor. Ben nereye gideceğim ki ya? Bu kaç dakika oldu oğlum? Bir sal beni lan. Ben niye hiç gidecek yer bulamıyorum burada? Burası açılıyor, açılmıyor bura.
Şimdi şuradan gidemiyorum. Buradan mı gideceğim? Yo, buradan da gidecek bir yer bulamıyorum. Ağzına sıçayım. Bir sal beni ya. Kanka bir git. Bir git. Yamuk gözlü orospu çocuğu, bir sal. Şuraya gireceğim lan. Burada ne var? Ha siktir. Ya öldür ya, öldür. Puh! Amına koyayım, öldür. Ben vuramıyor muyum buna? Amına kodumun çocuğuna vuramıyor muyum? Ben niye karşılık veremiyorum bu oyunda? Kapıyorum ben ya, sikerim böyle oyunu. Kapa ya. Kapa.
California gold rush in the spine plus the flesh that it holds up. I'm out for mines and my woes got it sewn up. One crow, one eagle on my shoulders, and my eyes hold the light that approaches.